İyi misin? Bir sorun mu var? İyi misin?
Ya nerelerdesin? Her yerde seni arıyorum.
Arkadaşın fazla eğlenmiş galiba.
Hadi gel benimle canım, hadi. Cansu bunu yaptığına inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
Onu görmek istedim sadece. Gösterebilecek bir yüzüm bile yokken sadece ona bakmak istedim.
Ya seni tanısaydı nelerin olabileceğini düşünüyor musun? Cansu senin bir mahkemen var. Ya nasıl kendini böyle riske atarsın?
Ya ben ona zarar vermeye gitmedim Lara. Bana inanmak zorundasın. Kötü bir niyetim yoktu.
Seni beklediğimden daha rahat buldum. Cansu ile ilgili gerileceğimizi düşünmüştüm açıkçası.
Hayatımda yeterince gerilim var zaten Sanem.
En azından büyük baba olmamanın şerefine kadeh tokuşturabiliriz ama. Sen Emir'in başka bir yerde çalışmasına fena takılmışsın.
Eline yüzüne bulaştıracak. Her horoz kendi çöplüğünde öter. Her mekanı babasının mekanı gibi sanıyor. Hı? Gülüp geçiyorum. Her neyse. <clears throat> Bu gece yeterince iyi bir içki arkadaşı değilim.
Evet, görüyorum. Neyse. Cansu'yu daha fazla yalnız bırakmayayım, ben de gideyim. Görüşürüz.
Lara, hemen eve girmeyelim ne olur. Biraz hava almak istiyorum.
Tamam, alalım havamızı. Ama sakın seni tek başına bırakacağım düşünme, tamam mı? Hadi gel.
Bülent otelde. Evde yalnız olduğunu biliyorum Levent. Kapıyı bile açamayacak kadar korkaksın. Cansu. Siz? Sen neredeydin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.